Evet Herobrine, sonunda layık olduğun yeri buldun. Kerem komiser senin canını okudu.
Arda, hayatım, hadi eve geç kalıyoruz. Gel artık evimize gidelim.
Geliyorum Elif, geliyorum. Bize yaptıklarının cezasını kendi canına ödedin Herobrine.
Arda, sen gelmiyorsan ben gidiyorum. Şimdi buraya polisler gelecek. Yine başımız belaya girecek.
He? Neler oluyor? Herobrine sen? Aa! Ne oldu bana böyle ya? Ben hayal mi gördüm? Neyse, sanırım hayal gördüm.
Arda, ne oldu aşkım? Neler oluyor? Sen orada bir şey mi gördün?
Yok hayatım yok. Bir an bir şey gördüm sandım. Sanırım beynim bana oyun oynadı. Hayal gördüm galiba.
Sana hep diyorum şu Herobrine'in mezarına gidip durma diye. Öldü işte. Kurtulduk sonunda ondan.
Haklısın aşkım, tamam. Söz veriyorum sana. Bundan sonra bu mezara hiç uğramayacağım.
Artık sen bana ziyarete gelmesen bile ben hep senin yakınında olacağım Arda. Kötü ruhum seni rahat bırakmayacak. <laughs> Hey arkadaşlar, aranızda beni özleyen var mı? Hadi şimdi yorumlara yazın bakalım. Beni özleyenler özledim yazsın hemen. Beni sevmeyenler de özlemedim yazabilir. Ben de beni seven veya sevmeyen kaç kişi var onları öğrenmiş olurum. Hadi sen de hemen beni özlediğini yorumlara yaz da beni sevenler ne kadar onu bilelim. Bekliyorum arkadaşlar.
Aslı, aşkım, Ardalar gelmek üzeredir. Hadi sen de gel artık. Sen fakiri de davet ettin değil mi? Şimdi ona da ayıp olmasın.
Geliyorum hayatım, geliyorum. Miray'ı biraz önce arayıp haber verdim. Merak etme. Fakir ve Miray da geliyor. Akşam hep birlikte olacağız.
Tamam aşkım, ben çıkayım da içecek bir şeyler alayım. Güzel bir akşam bizi bekliyor bugün. Vakit de epey geç oldu. Umarım marketler açıktır. Acele etsem iyi olacak. Kapanmadan yetişmem lazım. Bu arada Herobrine'in mezarı başına polis görevlendirmiştim. Umarım nöbet yerini terk etmemiştir.
Ada sahillerinde bekliyorum. Gülüm seni ben çok çok özlüyorum. Hey be, ne ses var bende be. Tam da ses sanatçısı olacak adammışım ha.
Miray aşkım, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum hayatım. Bu bizim polis merkezindeki memur değil mi? Gecenin bu saatinde buralarda ne işi var bunun?
Sen şimdi bırak onu Miray. Bu polis sarhoş mu bana mı öyle geliyor?
Yok canım ya. Adam görevi başında. Neden sarhoş olsun ki?
Oo, fakir kardeş. Hayırdır gece gece yolculuk nereye böyle? Sen de benim gibi yolunu mu kaybettin yoksa?
Biz Kerem komiserlere gidiyoruz da senin bu halin ne böyle? Seni Kerem komiser bu şekilde görürse ne yapacaksın?
Aman boşver Kerem komiseri ya. Kim takar onu ya? Oo yenge hanım, siz nasılsınız? Saygılar, hürmetler.
Fakir hayatım, gel gidelim şuradan. Bu adamın halini hiç beğenmedim ben. Uzaklaşalım şunun yanından.
Haklısın aşkım, haklısın. Hadi gidelim. Sana iyi geceler memur bey.
İyi geceler fakir kardeş. Sana da iyi geceler. E, şey neydi bunun ismi ya? Aman boşver ya. Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum.
Aşkım hadi ben Hazırım. Kerem komiserlere geç kalıyoruz. Sen de hazırsan çıkalım hemen.
Geliyorum hayatım, geliyorum. Annemle babamları aradın mı sen? Çıkmışlar mı onlar?
Çıkmışlar aşkım, çıkmışlar. Onlar da yoldalarmış zaten. Hadi çıkalım biz de hemen.
Tamam aşkım, çıkalım.
Aslı hayatım, bizim çocuk gelmedi mi daha eve?
Yok hayatım, daha gelmedi ama gelmek üzeredir.
Ya ben bu çocuğa kaç kere söyledim. Hava kararmadan evde olacaksın dedim. Bu niye hiç laf dinlemiyor ya?
Sinirlenme Kerem komiserim. Zamane çocukları işte, bilmiyor musun? Bizim Arda da gece yarılarına kadar sokakta. Eve girmezdi. Az çektirmedi o da bize.
Ben anlamıyorum fakir ya. Polis merkezinde o kadar polis var evrimde. Hepsini kontrol edebiliyorum. Bizim bu veledi bir türlü kontrol etmeyi beceremedim.
Komiserim, bence siz polis merkezindeki memur arkadaşları da pek kontrol edemiyorsunuz. Bana öyle geldi valla.
O ne demek şimdi Miray?
Komiserim, bu gece sizin yanınıza gelirken yolda bir tane polis memuru arkadaşla karşılaştık.
Ee, ne var bunda? Buralarda görevlendirdiğim memurlardan bir tanesidir.
Ama bu arkadaş verdiğiniz görevi pek yerine getiremiyor sanırım.
Komiserim, memur arkadaş sarhoştu resmen. Konuşması falan bayağı bir garipti yani.
Yok canım, size öyle gelmiştir. Benim polis memurlarım benim sözümden asla çıkmazlar.
Biz de polis arkadaşa söyledik komiserim. Kerem komiser seni böyle görmesin. O seni bu şekilde görürse ne yapacaksın dedik ama.
Ee, o ne dedi?
Vallahi komiserim çok affedersiniz ama boş ver Kerem komiseri, kim takar onu falan dedi böyle. Şarkılar söylüyor söylüyor gitti sonra.
Vay, ben yarın sorarım ona. Sen yarın onu bana göster fakir. Bak ben onu ne yapacağım. Ben kimmişim ha? Beni kim takarmış öyle mi? Arkadaşlar, sizce ben yarın sabah bu polis memuruna ne ceza vermeliyim? Bana yorumlarda mutlaka yazın. Bu polis memuru bence bir cezayı hak etti. Tüm yorum yazanların yorumlarına kalp bırakacağım. Yorumlarda bekliyorum. Yazın bakalım arkadaşlar.
Kerem aşkım, tamam sinirlenme. Bak yine tansiyonun çıkacak. Yarın gereken neyse yaparız.
Selam. Oo, herkes de toplanmış bu yaya.
Aha bakın, geldi bizim baş belası da. Neredesin oğlum sen bu saate kadar ya? Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Evet baba, arkadaşlarla biraz takıldık. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamamışım.
Oğlum, baban sana kaç defa söyledi? Hava kararmadan evde ol diye. Sen neden laf dinlemiyorsun?
Of anne ya of. Tamam geldik işte. Neden bu kadar uzatıyorsunuz ki? Yiyecek bir şeyler var mı?
Var oğlum var. Bu sefer sana yiyeceğin şeyi ben hazırladım.
Ha? Sen yemek yapar mıydın baba ya? Ee ne yaptın bana?
Dayak oğlum dayak. Biraz daha buralarda durup böyle konuşmaya devam edersen en tatlı bir şekilde bir dayak yiyeceksin benden.
Hadi oğlum, sen çık odana. Ben birazdan bir şeyler hazırlar getiririm.
Of ya of. Bu evde ne yapsam suç. Bıktım vallahi bu hayatta yaşamaktan ya, bıktım.
Konuşma fazla, şimdi gelirsem yanına görürsün. Ya Aslı, biz bu çocuğu geri verip yerine başka bir tane alsak olmuyor mu?
Saçmalama istersen Kerem. Olur mu öyle şey canım ya?
Ama arabalarda oluyor ya. Arabadan sıkılınca gidip galeriye veriyorsun. Sana yeni bir tane veriyorlar.
İlahi Kerem komiserim ya. Bu çocuk ya çocuk. Araba değil ki geri verip yenisini alasınız.
Ne çocuğu fakir ya. Bu var ya bu tam bir baş belası. Beni yakında hasta edip hastaneye yatmama sebep olur.
Bıktım artık ya, bıktım. Keşke yeni bir çocuğum daha olsa. Onu var ya asla böyle yetiştirmezdim. Onunla çok iyi geçinirdim.
Neyse Kerem komiserim, vakit de epey geç oldu. Biz artık kalkalım. Biliyorsunuz yarın iş var. Erken kalkacağım. Arda haklı Kerem komiserim. Yarın sizin de mesainiz var. Biz artık kalkalım.
Ne güzel oturuyorduk ya. Kalsaydınız bu gece.
Başka bir gün yine toplanırız komiserim. Erken geliriz, uzun uzun takılırız.
Aslı, canım, her şey için çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık canım. Rica ederim, ne demek. Afiyet olsun canım benim.
Tatil olan bir gün yine toplanırız komiserim. Rahat rahat takılırız. Hadi iyi geceler komiserim.
Sağ olun arkadaşlar, iyi geceler.
Anneciğim, babacığım, biz eve geçelim buradan. Hadi size iyi geceler. İyi geceler oğlum. İyi geceler kızım sana da.
Size de iyi geceler.
Bu gece de çok güzeldi değil mi aşkım? Kerem komiserle bizi çok güzel ağırladılar.
Evet hayatım, Aslı abla çok güzel hazırlık yapmış. Çok güzel bir gece oldu.
Bugünü de böyle bitirdik. Vakit de epey bir geç oldu. Hadi hemen yatalım.
Benim de çok uykum geldi valla. Bence de hemen yatalım. Sabah sen bir de işe gideceksin. Erken kalkacağız.
Hadi aşkım, ben odamıza çıkıyorum. Çok uykum geldi. Hemen vurup kafayı yatacağım.
Tamam fakir. Ben de birazdan gelirim. Bugün bayağı bir yorulduk.
Tamam aşkım. Hadi ben çıktım. Arkadaşlar, Kerem Komiser sizce nasıl birisi? Onu sevenler yoruma Kerem Komiser'i seviyorum yazabilir mi? Eğer sen de Kerem Komiser'i seviyorsan ve onun olduğu macera videoların devamını gelsin istiyorsan hadi hemen video yorumlara Kerem Komiser'i sevdiğini yaz. Senin fikirlerin benim için çok önemli. Hadi ne duruyorsun? Yorumlara fikirlerini yaz bakalım. Evet evet sana diyorum. Hadi bekliyorum.
Gece çok güzeldi aşkım ya. Bunu her fırsatta yapalım.
Yaparız hayatım, yaparız. Ama ben bugün çok yoruldum. Hemen şimdi yatıp uyumak istiyorum.
Gerçekten aşkım ya. Bugün sen de epey yoruldun. Bir sürü şey hazırlamışsın. Hadi hemen yatalım. Benim de yarın görev var. Sabah erken kalkmam lazım.
Ah, hadi iyi geceler hayatım.
Sağ ol canım, sana da. İyi geceler.
Ben artık bu çocuğa bakamıyorum. Kendi karnımı zor doyuruyorum. Şu evlerden birinin kapısına bırakayım da hiç olmazsa çocuğun karnı doysun. Benimle kalırsa açlıktan ölecek. Ah işte bu evin önüne bırakabilirim. Burası bu şehrin başkomiserin eviydi sanırım. Burada ona çok iyi bakarlar. Bu komiser duyduğum kadarıyla çok iyi kalpli bir insanmış. Şu zile basayım da hemen uzaklaşayım buradan. Umarım zilin sesini duymuşlardır. Şurada biraz bekleyeyim bakayım. Çocuğu içeri alacaklar mı acaba?
He? Bu kim ya gecenin bu saatinde? Bu saatte kim gelmiş olabilir ki? Hemen gidip kapıya bakayım. Allah Allah. Birine bir şey mi oldu acaba? Gecenin bu saatinde hayırlı bir haber gelmez ama dur bakalım. Anlarız şimdi. He? Bu da ne böyle? Kim bıraktı bu çocuğu buraya gecenin bu saatinde? Alayım bakalım, dışarıda kalmasın şimdi. Üşür yavrucak.
Kerem hayatım, kim gelmiş? Ha? O da ne öyle Kerem? Çocuk mu o elindeki?
Evet Aslı, birisi kapıya bu çocuğu bırakıp gitmiş. Etrafta kimseler yok.
Allah Allah. Gece gece kim bıraktı şimdi bu çocuğu kapının önüne?
Vallahi ben görmedim aşkım. Dur bir de bizi izleyen arkadaşlara sorayım, belki onlar görmüşlerdir. Arkadaşlar, siz bu bebeği bizim kapımızın önünde kim bıraktı gördünüz mü? Eğer gördüyseniz yorumlara yazar mısınız? Erkek miydi bırakan yoksa kadın mı? Hadi yorumlara yazın bakalım. Ben de yazdığınız yorumlardan onu bulmaya çalışayım. Size güveniyorum arkadaşlar. Siz bu ufaklığı gecenin bu saatinde kapının önünde bırakan bu kişiyi bulmamda bana yardımcı olabilirsiniz. Hadi şimdi yazın bakalım yoruma, bekliyorum.
Görmüşler mi hayatım arkadaşlar? Görmüşler mi?
Dur bakalım Aslı, şimdi yazarlar. Bekliyorum. Videoyu izleyen arkadaşlar sayesinde çocuğu buraya bırakanı mutlaka buluruz. Ben arkadaşlara güveniyorum.
Hadi o zaman odamıza çıkıp yatalım biz de. Çocuğu da şimdilik yatağımızın yanına koyarız.
Evet aşkım, bu gecelik yatağımızın yanında yatsın da yarın ben bu ufakla bir beşik alıp geleyim.
Oo, bakıyorum sen şimdiden alıştın bu ufaklığa. Beşik almalar falan.
Baksana aşkım ya, bu akşamki dileğim hemen gerçek oldu. Hatırlasana ne demiştim sana? Bıktım artık ya, bıktım. Keşke yeni bir çocuğum daha olsa. Onu var ya asla böyle yetiştirmezdim. Onunla çok iyi geçinirdim.
Saçmalama hayatım ya. Ailesi bulunana kadar bizimle kalır çocuk. Ailesi bulununca anne babasına teslim ederiz. Sen kendini bu çocuğa çok fazla alıştırma bence.
Ama ben bizimle kalmasını çok istiyorum. Hiçbir şansım yok Aslı ya. Ne olur bizimle kalsın, olmaz mı?
Hayır dedim Kerem. Ailesi bulununcaya kadar bizle kalsın. Bulunduktan sonra çocuğu onlara teslim edeceğiz. Konu kapanmıştır. Sana iyi geceler.
Anladım aşkım, anladım. Sana da iyi geceler.